Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl hileli Brawl Stars indirilir onu göstereceğim. Lütfen videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle Google'ımızı açalım. Açtıktan sonra buraya Brawl Stars hileli APK indir. Hileli APK indir diyelim. Arkadaşlar, zaten ben az önce yapmıştım abi video. Ses kaydetmeyi unutmuştum. Arkadaşlar, en üsttekine tıklayalım. Kısa bir süre içinde açılacaktır. Arkadaşlar, bu üsttekine kesinlikle ve kesinlikle tıklamıyoruz. Alta iniyoruz, iniyoruz. Arkadaşlar, burada indirme linkleri var. Ben size Nulls Brawl Stars'ı tavsiye ederim. Online oyunlara açık. Güncelleniyor. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Sınırsız altın ve elmas var. Bütün karakterleri açabiliyorsunuz. Arkadaşlar, burada Download var. Start Download. Arkadaşlar, burada yeşil. Buna tıklıyoruz. Ve Nulls Mod. Oyun. Arkadaşlar, ben indirdim. Sizinki de normal olarak indirilecektir. Şimdi indirdikten sonra ne yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, indirildikten sonra bu işte indirildi diye bir şey çıkacaktır. Ona tıklayın bir kere. Arkadaşlar, aynen böyle bir şey çıkacaktır önünüzde. Tıkladıktan sonra arkadaşlar, ben uygulamayı indirdim bilerek. Size göstermek için. Arkadaşlar, bakın nasıl göstersem. Üstte Nulls neydi ya? Nulls mod öyle bir şeyler çıkacaktır. Nulls mod indirildi diyecektir. Ona bir kere tıklayın. Arkadaşlar, aynen böyle bir ekran önünüze çıkacak. Yükleme engellendi ya der ya demez. Arkadaşlar, buradan şeye tıklayalım. Ayarlara. Bilinmeyen kaynaklar, tamam. Buradan yükleye basacaksınız arkadaşlar. Ben yükledim. Şimdi size oyunu göstereyim diyeceğim de. Ekran kaydı. Açsam mı lan? Ben kaydı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz indirildi. Nulls Brawl. Siz bunu tıklayın. Olacaktır kesinlikle.